Vitatest kanalından merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte PS Vita'da Most Wanted oynayacağız. Şimdi Most Wanted'ın benim çok bayıldığım bir oyundur. Oyun hem çok uzun hem bir hikayesi falan var ve gerçekten sarıyor. Yani şehirde gezmesi, ondan sonra yarışlar falan, arabaları geliştirmek, her şeyle mükemmel bir oyun. Ben bayağı seviyorum. Bu arada cihazım HENkaku'lu, modlu. Kanal hakkında bir şeylerden bahsedeyim. Ben bu kanalı çok önceden açmıştım. Farklı şeyler paylaşıyordum. Ama şimdi daha çok konsolla ilgili içerikler yapmayı düşünüyorum. Zaten şu an Xbox olsun, PlayStation 4 olsun. Çok güzel kaza yaptım. Kameraya bakıyordum. PlayStation 4, Xbox, Nintendo Switch, bunlar çok pahalı konsollar şu an. %50 ek gümrük vergisinden sonra bayağı fiyatlar uçmuş durumda. O yüzden bu Vita şu an iyi bir şey olabilir yani. Nasıl desem. Sizi idare edebilecek bir konsol olabilir diye düşünüyorum. Ben eskiden PSP istiyordum. Yaklaşık 11-12 yıl önce falan PSP istiyordum. Ailem almadı. Bu da içimde ukde kaldı. Ben de daha farklı şeyler yapmayı düşündüm. Yani en azından uzun bir süre konsol düşünmedim, konsol almayı. Konsol almayı düşünmedim. Şuradan bir yarışa girelim. Ve yaklaşık bir yıl önce telefon kılıfı falan alacaktım galiba. N11'de bir ara denk geldi böyle. İşte oyun konsollarında indirim falan, PSP'nin fotoğrafını koymuşlar. Çıldırdım yani. Sonra dedim ki ben PSP alacağım. Ama tabii Vita'yı falan bilmiyorum. Hiç haberim bile yok. Yanlış yere doğru gidiyoruz. Sonra baktım. Sony'nin konsollarına falan baktım. Ben Nintendo ile hiç aram olmadı benim. Yani Nintendo çok güzel bir konsol ama ne Nintendo'su olan bir arkadaşım oldu.
Ne de Nintendo almayı düşündüm. Yani Nintendo'dan bir haberdim. İşte Game Boy Advance falan olsun. Bunları hiç bilmiyordum. İşte 3DS falan. Bunlardan hiçbir bilgim yoktu yani. Varlığından haberim yoktu. Ha, benim bildiğim PSP vardı o kadar yani. PSP 3000. Tek hayalim buydu yani. Sonra baktım Vita diye bir konsol var. Böyle dokunmatik falan, arkası dokunmatik işte, ondan sonra işte çift analoglu falan böyle. Bayağı hoş bir konsol gibi duruyordu. Malzeme kalitesi falan daha farklı tabii ki. Ondan sonra baktım ben bu konsolu beğendim. Ama şimdi iki tane modeli var, hangisini alayım diye düşünürken, of çok kötü sürüyorum ya. Hangisini alayım diye düşünürken şey oldu. Ben niye bu arabayı süremiyorum ya? Hangisini alayım diye düşünürken işte abi. Sonra Letgo'da takılıyorum. Bir tane arkadaş gördüm ama kaç ay önce? Yaklaşık 4 ay önce falan olması lazım. Vita 2000 satıyor Slim. 600 liraya satıyordu ama iki tane hafıza kartı var. Kutulu falan. Jelatin üzerinde çok temiz kullanmış. Çok güzel sürüyorum ya. Bir araba buldum. Ona bakacağım. Sonra ben bu arkadaşa yazdım. Tabii o zamanlar para bekliyorum. Telefon alacağım. Sonra baktım ben bu konsolu çok beğendim. Dedim abi ben bunu alacağım. Almazsam yerimde duramam yani. Set destination diyelim. Almazsam yerimde duramam dedim. Benim acil bu konsolu almam lazım. Çocuk da yeni paylaşmış işte. Konsol çok temiz. Her an gidebilir yani. Çocuğa yazdım işte. O sıra ben Konya'daydım. Konya'da okuyorum. Ankara'ya dönüyorum. Sonra Ankara'ya döndüm, gittim Vita'yı aldım. Ama işte para sıkıntısı oldu. Tabii o sırada Letgo'dan bir sürü şeyler satıyorum telefon almak için. Koymuşum kafaya zaten. Ay. Sonra işte abi gittim. Telefon alacağım. Yapı Kredi'den kredi çektim. 750 liralık. Öğrenciyiz ya. Yani öyle düşük şeyler çekebiliyoruz. Sonra işte gittim o krediyi çektim. Telefonu aldım. Şu an son taksitini ödedim galiba. Bilmiyorum. Bu arada evde kalıyoruz dostlar. Zaten dışarı çıkarsak affetmiyorlar. Ceza kesiyorlar. O yüzden aman hocam dikkat diyelim.
Ve ben video çekmeyi düşünmüyordum ama karantina dönemine girince kafayı yedim yani, ne yapacağımı bilemedim. O yüzden derim ben bir video çekeyim falan. Elimde çok güzel bir konsol var. Konsoldan da anlıyorum. Modladım falan. Farklı temalar falan kuruyorum. Emülatör falan. Mesela geçen şey yaptım. Neydi onun adı? Zelda'nın şey oyunu var. NES'teki oyunu muydu? Ya, T ile başlıyordu. Tam hatırlamıyorum. Benim Zelda ile de pek aram yoktur ama Zelda çok güzel bir oyun serisi bu arada, biliyorsunuz. Sonra ben bu Zelda'nın şeyini buldum. VPK'ini buldum. Dedim bir indireyim. Adamlar PS2 için yapmışlar bu arada. Onun da videosunu daha sonra çekerim. Bu arada çok güzel. Yani oyun çok eski olmasına rağmen bayağı sarıyor yani. Hissettiriyor ya kaliteli olduğunu. Şu anki oyun sektörü zaten bayağı uçmuş durumda. Biliyorsunuz yani PC kalitesinde mobil oyun yapıyorlar. Ama tabii ki değişiyor yani oyunun kalitesi falan olsun. Of. Neyse bunu hiç görmedik. Devam edelim. Kesin sonuncu olacağım bu arada. Beşinciymişim. Zaten 5 yarış vardır. 5 yarışçı. Bu Maserati çok hantal bir arabaymış ya. Ben bu yarışı kazanamayacağım galiba. Evet, polisler peşimize takıldı. Arkadaşlar bu oyunun en keyifli kısmı polis. Yani polisten kaçmak kadar keyifli bir şey yok. Böyle gerçek hayatta değil bu arada, oyunu kastediyorum. Çok keyifli bir şey Most Wanted'da. Bu arada ben Vita'da en çok keyif aldığım oyun Most Wanted'tır. Sonra Dragon Quest Builders çok güzel bir oyun. Ben şey seviyorum bu adamlar yapmış abi. Böyle hidden gem tabir edilen oyunlar var. Böyle insanların pek bilmediği ama çok kaliteli oyunlar. Onların o oyunları da tanıtımını yapacağım. Yani Vita konsolunuz varsa bu oyunları oynamalısınız diye düşünüyorum.
Sonuncu olmanın verdiği hissiyatla sürüyorum bu arada. Hiçbir hırs yok yani içimde. Bayağı da fark atmış adamlar. Yani sonuncu olduk arkadaşlar. Kesinlikle sonuncu olduk. Bundan eminiz. Bu yarış dönmez gibi geliyor bana. Neyse sürmeye devam edelim. Maksat muhabbet zaten. Ondan sonra nasıl içerikler yapabilirim diye düşünüyorum. Birazcık düşüneyim. Hancock'u gösterebilirim bu arada ama Hancock'u yapmak çok uzun sürüyor. Yani 20 dakika bir video çıkabilir. Tabii ben uğraşmam falan da lazım yani. Arkadaşlar ben konsolu ilk aldığım zamanlardan bahsedeyim birazcık. Konsol aldım abi ben. Oyun indireceğim. Ücretsiz çok az oyun var. Oyunlara bir bakıyorum abi 100 lira. Abi ne konsol zaten ben 500 liraya ne almışım? Konsolu zaten 500 liraya almışım zaten. Oyunlar o kadar pahalı olunca dedim bunun bir yolu falan var mı? Sonra Hancock'u keşfettim. Yani konsolu modladığın zaman resmen özgür oluyor konsol. Bir de bu Vita'yı öldüren şey var. Bu hafıza kartları falan öldürüyor. Hatta size göstereyim. Arkadaşlar benim konsolda şöyle bir şey var. Şöyle böyle bir şey var. Ama ben bunu yapamadım. Yapmaya çalıştığım zaman konsol çöküyor. İki defa konsol çöktü. O yüzden dedim ki ben uğraşmayacağım abi dedim. İçinde böyle süs olarak duruyor yani. Belki bir ara kendime güvenirsem tekrar denerim. Herhalde konsolun dosyalarını eksik atıyorum. O yüzden eksik olduğu için konsol çöküyor olabilir. Onu da bir şekilde yapmak lazım diye düşünüyorum. Hankook'u konsolu resmen uçuruyor abi. Yani ben mesela emülatör kurdum. PSP emülatörü. Sims 2'yi çok severim. Sims <laughs> 2 indirip onu oynuyorum mesela bazen. Sonra şey var, Monster Hunter falan var. Monster Hunter'a bayılırım. Efsane bir oyundur. Ya gerçekten yani çağının ötesinde oyunlar yapmışlar. PSP için PSP exclusive oyunlar çok güzel abi. Ben de adrenalin var. Bende 6.61 olması lazım. Adrenalin sayesinde zaten oynayabiliyorum bu oyunları.
Abi ne yarışmış bitmedi hala ya. Geçen tur burada kaza yaptım. Şu an drift yapıyorum. Nereden nereye? Ve sonuncu olduk işte bu. 4 dakika 54 saniye, evet. Adrenalin 661 var bende. Hatta göstereyim şurada. Şu. Bunu kurması da çok kolay. Hankook'u kurduktan sonra çok kolay bu. Bunun bir tane VPK dosyası var. Polisçim ne yapıyorsun polisçim? Evet arkadaşlar, şimdi videonun en keyifli kısmına geldik. Evet, polisten kaçıyoruz. Bunu göstermezsem olmazdı. Bu arada önceki araba daha iyiydi ya. AMG GT'ydi galiba. Gel kardeşim sen şöyle. Çok yavaş bir araba ya. Genellikle oyunda yeni keşfettiğimiz arabalar hop. Polisçim ne haber? Şu Aston Martin'i bir bileyim ben. Evet, Aston Martin gel bebeğim. Neymiş acaba bu? Van olabilir. Aston Martin Van. Vantage. Uf. Vantage. Arkadaşlar V12 motorlar çok iyi değil mi ya? Araba uçuyor bakın. Yani Maserati'den sonra şu V12'nin o verdiği hissiyatı yaşıyorsunuz tam olarak. Polisler biz kimi arıyorduk ya kafasına girdiler. Üf. Ve polise çarpınca böyle oluyor arkadaşlar. Bunu da göz önünde bulunduralım. Hop. Karşıda 3 tane polis geliyor ve duvara çarpan 2 tane polis var. Evet. Neyse yanlarından geçelim. Hop. Neydi onun adı? Bir tane uygulama buldum. Onu geçen indirdim. Uygulama Vita Home Browser mı öyle bir şeydi galiba, bakayım. Aynen, Vita Homebrew Browser arkadaşlar. Burada Nintendo'nun şeyleri var. Emülatörleri falan da var. Farklı emülatörler de bulabilirsiniz. Sanırım bu Vita şeyi destekliyor diye biliyorum PlayStation 2 oyunlarını. O yüzden rahatlıkla oynayabilirsiniz PlayStation 2 oyunları. İşte PSP emülatör kurabilirsiniz.
Nintendo 3DS emülatörü kurabilirsiniz belki. Bilmiyorum. Araştırmadım. Ama NES oyunlarını falan rahatlıkla oynayabilirsiniz. O bir tane Ford bulduk. Ford GT gel. Biraz süreyim seni. Biraz Most Wanted'dan bahsedecek olursam. Most Wanted'ın mantığı şöyle arkadaşlar. Bir tane açık dünyası var gördüğünüz gibi, geziyorsunuz şehirde. Polislere çarpınca polislerden kaçıyorsunuz. Yarışlar var. Polislerden kaçarken mesela polisler roadblock diye bir şey yapıyorlar. Yani yolu kapatıyorlar. Atıyorum burayı kırdığınız zaman ondan sonra polislerden kaçarken hop çok güzel çarptım. Polislerden kaçarken mesela bu şurada bir hit yazan kısım var, görüyorsunuz. Şurada bir hit yazan kısım var. Bu hit yazan kısım mesela arttıkça hop bir araba daha buldum. Bunları keşfetmek lazım. Sonra bu neymiş? Aa, Tesla gel. Sonra polislerden kaçarken belli bir süre sonra zaten bir para kazanıyorsunuz. Yarışlar var. Hayır, yakalandık. Yarışlar var. Yarış yaptıkça bir para kazanıyorsunuz. Bu paralar harcanmıyor bu arada. Sadece belli bir seviyeye ulaşıyorsunuz. Para kazandıkça arabaları açıyorsunuz. Her arabanın belli bir puanı var. Araba açtıkça böyle o arabaları şehirde keşfedip onları direkt binip sürebiliyorsunuz. Sonra her aracın kendine özgü yarışları var. Siz bu yarışları yaparken kazandığınız zaman oyun size şey veriyor. Atıyorum Tesla ile bir yarış kazandım bu arabayla. Atıyorum transistör için bir parça veriyor ya da teker için bir parça, motor geliştirme, işte nitro falan gibi şeyler var. Böyle böyle aracınızı geliştirebiliyorsunuz. Her aracın kendine özgü yarışları var dedim. Bu araba çok kayıyor. Niye acaba? Sonra polislerden kaçma sanal dünya, böyle güzel bir oyun yani. Most Wanted. Ben severim araba yarışı oyunlarını. Zaten araba yarışı oynayarak büyüdüm. İşte Underground, işte ondan sonra Need for Speed Carbon, Need for Speed Shift falan. En son Payback bitirmiştim. Forza Horizon bulmaya çalışıyorum ama bakalım belki alırım yakında.
Bu videoda daha çok böyle oyun tanıtımından ziyade kendimden bahsetmek, işte YouTube kanalı ile ilgili falan. Ne böyle sohbet, muhabbet amacıyla. Zaten sohbet için Most Wanted çok iyi gidiyor. Bu oyun gerçekten tam muhabbetlik yani. Üf. Arkadaşlar ters şeritte gitmiyoruz. Sonra böyle oluyor. Sanırım ben buradan geçtim. Aston Martin'i alalım tekrardan. Bu araba daha hızlı. Tesla gitmiyor ya. Adamlar araba yapmış, gitmiyor resmen. Gel abicim. Ah, şu an bir Bugatti'ye binsem Veyron. Oyunda Bugatti Veyron var. Ama Chiron falan yok. Tek bir Bugatti var diye biliyorum. Ondan sonra Regera var. Pagani var mı bilmiyorum. Olabilir ama. Hop. Yani araç yavaşlarken bile kaza yapabiliyor yani. Öyle bir araç. Kesinlikle benimle ilgisi yok. Şöyle bir nitroya basayım diyecektim. Bunun nitrosu yoktu. Öyle yani. Bakalım. Aa, ağacı kıramadım. Evet. Bir uçmamız yok mu abi? Şuradan bir uçalım. Aşağı iniliyor mu buradan? Şuradan bir aşağıya atlayalım. Bakalım ne olacak. Şimdi arkadaşlar birazdan uçacağım. Arabayla uçmak nasıl bir şeymiş bunu göreceğiz. Ve buradan uçulmuyormuş. Onu gördük. Nereden uçabilirim acaba? Neyse öyle yardım. Aa, duvarmış burası. Neyse burada ne var, ne yapabilirim? O zaman şuraya bir park edelim ve videoyu yavaş yavaş sonlandıralım. Arkadaşlar evet. Otobanın girişine arabayı park ediyorum. Burada şöyle. Evet dostlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım böyle birçok video paylaşırım. Arkadaşım niye çarpıyorsun? Ayıp değil mi? Neyse. Şuraya bir çekelim. Kendinize iyi bakın dostlar. Evde kalın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.